Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, görmüş olduğunuz gibi soğuk bir havayla e, karşınızdayım. E, arkadaşlar uzun zamandır Megane dört gruplarında da sorulan ve çok da merak edilen bir problemle e, çözmeye çalışacağız. E, biliyorsunuz iki bin on yediden sonraki bütün Megane'larda e, alışverişten sonra e, bagajdan veya kumandadan ne olursa olsun açtığınız zaman takılıyordu. İstiyorsanız bak göstereyim. Bu arada hıçkırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, açmama rağmen takılıyor. Bunu kumandadan açtım. Düğmeden de açsam fark etmiyor ve aynı şekilde her zaman da takılı kalıyor. E, bunu çözmek için de e, çok basit bir yöntem var. Klipler alacağız arkadaşlar ve klipleri yayları sıkıştırarak bu işi çözmeye çalışacağız. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle eldiveni çıkartıyorum. Hava soğuk ama yapacak bir şey yok. Bu tarafta görmüş olduğunuz bir cep var arkadaşlar.
Fark etmez zaten değil mi?
Evet evet yok fark etmiyor.
Sağ veya sol.
Şimdi sağ sol fark etmiyor. Tek tarafı bile yapsanız yeterli. Şimdi bunu açmak için arkadaşlar eline dış tarafı baskılı uyguluyorsunuz arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz. Bir tane tırnak var. O tırnağı mümkün olduğu kadar kırmadan yukarı doğru çekiyorsunuz. Yukarı çektikten sonra bir tarafı çıkıyor. Bir taraf çıktıktan sonra yukarıya çekiyoruz. Yukarı çıktıktan sonra zaten kendinize doğru çekiyorsunuz ve bu şekilde çıkıyor. Şimdi bu tarafı daha net gösterebilmek için telefonu ben alıyorum ve Kerem arkadaşımıza devrediyorum. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, cırt kelepçelerimiz bunlar. Görüldüğü gibi. Orta boyda aldık. Ortalama otuz beş kırk santim. Şimdi arkadaşlar iki tane kullanacağız. Ee, yayı umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle baştan sayıyorum. iki, dört, altı. Şöyle sekizinci buğumdan alacağım. Biraz dar bir alan. Evet, aldım. Arkadaşlar şimdi bunu hemen cırtlıyorum. Arkadaşlar birincisi tamam. Hemen bir tane de aynı şekilde yukarıdan atıyorum. Kamerayı Arda.
Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi yayımızın iki, dört, altı, işte yedi sekiz bakla sayıp güzelce üst üste iki tane cırt kelepçe attım. Aslında bir taneyle de çalışır ama biz iki tane yaptık. Şimdi denemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi deneyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi cırt kelepçelerimiz burada. Şunları şöyle içeriye atalım. Bunları zaten keseceğim daha sonra. Şöyle bir denemelik yapalım. Bu arada arkadaşlar bu şekilde amasör sistemi olmayıp da böyle yay şeklinde açılan bagajlarınızın e, marka model fark etmez, tüm araçlarda yapabilirsiniz.
Öncelikle tuşla yapıyorum.
Aynen. Şimdi tuşa bas. Evet, çok güzel.
Şu an güzel bir şekilde açıldı.
Şu an kendinden kalktı. Şimdi bir de kumandadan deneyelim.
Kumandayla açıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi problem ortadan kalktı. Böylece sorunu halletmiş olduk. Kumandadan ve düğmeden rahatlıkla düğmeye bastığım zaman açılacak.
Artık alışverişe gidebiliriz. <laughs>
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, yorumlarda çekmemizi istediğiniz e, yeni videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Dondum, hadi gidelim.